Kahramanmaraş'ta yarın iki dost ülkenin cumhurbaşkanlarının da katılımıyla iki yüz elli bininci deprem konutu hak sahiplerine teslim edilecek. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de katılımıyla Azerbaycan ve TOKİ işbirliğiyle yapılan Azerbaycan Mahallesi'nin açılışı gerçekleştirilecek ve depremzedelere anahtarları teslim edilecek. Büyük buluşma öncesi Kahramanmaraş'ta bütün hazırlıklar tamamlandı.
İnşallah Maraş'ın kalbinin atacağı sokaklardayız. Azerbaycan mahallesindeyiz. Son ziyaretimizde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Kahramanmaraş'ta iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarının teslimini Azerbaycan mahallesinde yapacağımızın sözünü Maraşlı hemşehrilerimize vermiştik. Konut hedefimize süratle ulaştık ve yarın hem Cumhurbaşkanımızı hem de Azerbaycan lideri Sayın Aliyev'i şehrimizde ağırlayacağız ve iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarını büyük bir coşku içerisinde, büyük bir heyecanla milletimize teslim edeceğiz. Yine konutlarımızın kurallarını da program vesilesiyle AFAD'ımıza canlı bağlantı yapmak suretiyle çekeceğiz ve kardeşlerimizin yeni yuva heyecanına da hep birlikte ortak olacağız. Geçtiğimiz Eylül ayından bu yana teslim ettiğimiz konutların üzerine tam yüz elli bin yeni yuva daha ekledik ve bugün iki yüz elli bin konut rakamına ulaştı. Şu anda değerli arkadaşlar, deprem bölgesinde saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut hızlı bir şekilde inşa edilerek tarifi imkansız bir hızla da aynı kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Azimle çalışacağız ve yıl sonuna kadar söz verdiğimiz on bir ilimizde, ilçelerimizde, köylerimizde dört yüz elli üç bin hak sahibi vatandaşlarımıza konutlarını teslim etmiş olacağız. Kahramanmaraş'ımızda bugüne kadar teslim ettiğimiz konut sayısını inşallah yarın otuz dokuz bine çıkarmak hedefindeyiz ve yarın otuz dokuz bin yuvada Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimiz yeni hayatlarına merhaba diyecekler. Yeni iş yerlerinde bereketli dükkanlarını açacaklar ve esnafımız, vatandaşımız bu konutlarda oturmaya başlayacak ve İnşallah yıl sonuna kadar da söz verdiğimiz şekilde Kahramanmaraş'ta yetmiş beş bin konutumuzu, iş yerimizi vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. Diğer taraftan yine Kahramanmaraş ticaretiyle, kültürüyle, ekonomisiyle ayağa kalksın diye kapalı çarşımızın ihya sürecini yürütüyoruz. Tarihi Demirciler Çarşımızı, Kasaplar Çarşısı'nı, Toptancılar sitesini de hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ve yine Kahramanmaraş'ın özlemle beklediği, gençlerimizin, çocuklarımızın merakla beklediği Kahramanmaraş stadına ilişkin ihalemizi de otuz Haziran tarihinde TOKİ Başkanlığımız yapacak ve burada Gençlik Spor Bakanlığımızla birlikte on yedi bin beş yüz kişi kapasiteli bir spor kompleksini de en kısa zamanda Kahramanmaraş'ımıza kazandırmış olacağız.